Denetimleri yapmak için Taksim Meydanı'na geçiyoruz. Emniyetimizle, belediyemizle ortak denetim yapmaya da hazırız. Kesinlikle var. Daha sonra Saray'da yaklaşık 2 saattir yeraltı çarşısının, Aksaray'da yeraltı çarşısının burada gördüğünüz gibi bu kavşağın kenarında gizlice denetim yapıyoruz. Yönetim kurulu arkadaşlarımızla beraber. Burada 32 tane arabayı tespit ettik. 32'si de hiç sormadan yolcuları aldılar ve ulaşacağı yere götürdüler. Biz yöneticiler olarak Aksaray, Taksim, Eminönü ve kronikleşmiş sorunun olduğu bölgelerde yönetici arkadaşlarımızla beraber denetimleri yapıyoruz. Şu anda yine Aksaray Yeraltı Çarşısı'nın buradayız. Olumsuz bir hadiseye hiç denk gelmedik. Şimdi de denetimleri yapmak için Taksim Meydanı'na geçiyoruz. Emniyetimizle, belediyemizle ortak denetim yapmaya da hazırız. Kesinlikle İstanbul halkımıza en iyi bir şekilde hizmet etmek için varız.
Teşekkür ederiz başkanım.